Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Evet, ayeti kerimede emredildiği üzere Cenab-ı Allah'ın affı ve merhametiyle müşerref olmanın yolu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a ram olmaktan, onun muazzez ve mübarek ayak izinden gitmekten geçiyor. Peygamberimizi her şeyden, herkesten çok sevmeyi, ona hürmet etmeyi, son nefesimize kadar onun kutlu yolundan yürümeyi inancımızın ve imanımızın bir gereği olarak görüyoruz. Türk milleti İslam'la müşerref olduğu günden beri peygamber sevgisiyle temayüz etmiş, en önemli vasfı Resulullah sevgisi olan bir millettir. Biz millet olarak adı güzel, kendi güzel olan Habibi Kibriya Efendimizin meftunuyuz, mecnunuyuz, muhibbanıyız.